Hayır, on beş dakika geçti.
Evet. Evet, yirmi olduğunda ben içerim.
Şöyle.
Burayı güzelmiş. Geldim gördüm. Tamam.
Mehmet Başkanıma güzel dilekleri için çok teşekkür ediyoruz. Tur Mustafa Yiğit Kılıç. Birinci olan öğrencimiz Aren Sürücü. Mehmet Hocam madalyalar.
Bir de birer top mu veriyoruz? Ben alayım onları. Basketbolu seven var mı içinizde yoksa voleybol mu? Al bakalım. Basket, voleybol. Basketbol.
Yanlış tercih yaptım galiba. Tebrik ederim seni. Ya benim küçükleri almam lazım.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'ın selamlarını ileterek öncelikle konuşmama başlamak istiyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız dolayısıyla düzenlediğimiz bu satranç turnuvasında göstermiş olduğunuz ilgiden ve katılımınızdan ötürü her birinize tek tek teşekkür etmek istiyorum. Satranç, sabrı, stratejiyi, ileri görüşlülüğü, zekayı bir arada barındıran özel bir spordur. Bu değerli oyunu benimseyen, bu güzel turnuvada yarışan tüm çocuklarımızı gönülden tebrik ediyorum. Unutmayalım ki bu turnuvada kazanmak veya kaybetmekten öte asıl olan şey centilmence mücadele edip burada yeni arkadaşlıklar kazanmaktır. Bu anlamda sizlerin katılımı bizim için çok büyük bir önem arz etmekteydi. Bu vesileyle turnuvanın düzenlenmesine emeği geçen Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı'nın tüm personellerine, satranç il temsilciliğimiz olmak üzere emek veren tüm hakemlerimize, siz değerli velilerimize, çocuklarımıza ve satranç branşındaki tüm eğitmenlerimize gönülden teşekkür ediyorum.